Çözüm sürecinde ateşkes ilan edildiğinden bu yana 9 ay geçti. Mart ayında PKK üyeleri dağlardan inme kararı alarak geri çekilmişti. Fakat geçen bu zamanda hükümet çekilmenin tam olarak gerçekleşmemesinden, Kandil'se somut adımlar atılmamasından şikayetçiydi. Geçtiğimiz haftalarda KCK eş başkanı Cemil Bayık 1 Eylül'de çekilmeyi durduracağız demişti. Beklenen açıklama yapıldı. Çekilme durduruldu fakat ateşkes devam edecek denildi. KCK'nın kararına ilişkin ilk tepki Ahmet Türk'ten geldi. Türk, çekilmenin durdurulması sürecin bozulduğu anlamına gelmez diye konuştu.
Yani eğer karşı taraf hiçbir şey yapmıyorsa birilerinde fazla yapacakları bir şey yok. Şimdi ne yapacağını bilmediğiniz zaman bütün güçlerinizi çıkardığınızda ondan sonra bir hayal kırıklığı Kürtler yaşayacaktır. Burada güçlerinin çıkarılmaması veya durdurulması bu sürecin bozulması anlamına gelmez. Zaten diğer taraftan da eğer hükümet gerçekten barışçıl süreçle ilgili Kürtleri tatmin edecek bir proje ortaya koyarsa bu süreç işleyecektir.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Faruk Loğoğlu'nun hedefinde hükümet vardı. Loğoğlu, Başbakan bu konuda daha ciddi açıklamalar yapmalı dedi.
Bu konuda daha önce yaptıkları açıklamalar ciddiye alınan kaynaklardan gayet net açıklamalar geliyor. Fakat hükümet bunları yeterince ciddiye almıyor. Sayın Başbakan bu konuları ciddiye almalıdır. Sayın Başbakan bu konuda daha ciddi açıklamalar yapmalıdır.
MHP'li Oktay Vural da PKK'nın çekilmeyi durdurduk açıklamasına tepki gösterdi. Vural, tiyatro oynanıyor eleştirisinde bulundu.
Maalesef PKK çekilmiyor, Türk Silahlı Kuvvetleri çekiliyor. PKK aksine milisleriyle bütün alana hakimiyetini sağlıyor. Çekilme adlı bir tiyatro oynanıyor. Bu AKP ve PKK tarafından. Ne çekilmesi ya? Kimi kandırıyorsunuz siz?
PKK'nın çekilmeyi durdurduk açıklaması BDP eş Genel Başkanı Gülten Kışanak'ın da gündemindeydi.
Geri çekilmenin durdurulduğunun resmi olarak açıklanması bu çözüm sürecinde bir tıkanıklığa yol açabilir, bir sorundur. Bunun yönetilmesi ve bunun çözülmesi gerekiyor.
BDP'den bir diğer tepki ise Grup Başkan Vekili Pervin Buldan'dan geldi. Buldan yazılı açıklamasında çekilmenin durduğunu ancak sürecin devam ettiğini belirtti. Kendilerinin acilen İmralı'ya gitmesi gerektiğini vurguladı. Buldan, bu hükümete bir mesaj. Hükümetin bir an önce somut adım atması lazım. Bu sürecin sona erdiğini göstermiyor. Zaten kendileri de açıklamalarında belirtiyor. Ateşkes devam ediyor, dedi.